Lezzetli mutfağıyla dünya gastronomi şehri olmak için UNESCO'ya başvuran ve kabul alan Hatay'da hummalı bir çalışma başladı. Kent Eylül ayında Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri etkinliğine ev sahipliği yapacak ama ondan önce İstanbul'da Hatay mutfağı tanıtıldı.
Zengin mutfağıyla bilinen Hatay'ın dünya gastronomi şehri olmak için UNESCO'ya yaptığı başvuru kabul edildi. Kent üç altı Eylül tarihleri arasında düzenlenecek Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri etkinliğine ev sahipliği yapacak.
Değerli davetlilerim, dostlarım.
Etkinlik Hatay Valisi Celalettin Lekesiz'in de katıldığı toplantıyla İstanbul'da düzenlenen organizasyonda tanıtıldı.
Hatay'da altı yüzün üzerinde e, yemek var. Kahvaltısında yüz altmış sekiz çeşit, mübalağa yapmıyorum, yüz altmış sekiz çeşit e, ürün var.
Hatay Valisi Celalettin Lekesiz çok sayıda Akdeniz ülkesinin katılacağı lezzet zirvesine dönüşecek organizasyonun bu alanda bir ilk olacağını söyledi.
Organizasyona ulusal ve uluslararası e, düzeyde en az yetmiş tane tanınmış, bilinen lezzet ustasının, gurmenin, pek çok akademisyenin, pek çok uzmanın, pek çok yerli yabancı basın mensubunun katılmasını bekliyoruz. Sonuçta hem herkes birbirlerinin mutfağından etkilenerek daha da zenginleşmiş olarak ayrılacaklar. Hem Hatay'ın ve ülkemizin tanıtımına ciddi katkı yapacak bir organizasyon olacak.
Kentin mutfak kültürü ve sıra dışı lezzetlerinin tanıtıldığı etkinliğe Hataylı ünlü isimler de katıldı.
Bu yemeklerin özellikle dünya mutfaklarıyla buluşacak olması, bu lezzetlerin duyulacak ve tadılacak olması dünya için çok önemli, çok keyifli bir adım.